Sen orada mı durdun? Sen ne kadar takayım ama.
Kıyma eti böyle kaldırmadan çevirmez. Böyle kaldırır.
Dur ben pardon Eyüp ben şöyle bir.
Kıyma eti.
Evet abi ben böyle bir yer değiştireyim.
Böyle oradan bana çevirmez.
Açık benim mikrofonum.
Hepsi açık değil mi?
Benim açık açık. Açık.
Ertuğ açık mı?
Ver abi.
Evet. Yıldız Hanım sizi de alsak.
Evet.
Çok pardon. Ustam. Bir Yıldız Hanım'a. Efendim hemen yıllar sonra tekrardan mangalın başındayız.
Tamam.
Neler söyleyeceksin İbrahim abicim? Bugün yanında Yıldız Tilbe de var.
Yıldız gel.
Valla.
Gel böyle böyle gel. Dumandan görünüyor mu biraz? O ne?
Kanka açılır çok giriyorsun. Bak
Duman altı.
Tamam girmiyorum. Şu an buradayım.
Evet Yıldız Hanım birazcık rahatsız oluyor dumandan ama efendim yıllar sonra İbrahim Tatlıses'le birlikte tekrardan mangal başındayız.
Olmuyorum. Rahatsız
Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Evet, Allah'a şükür. Açım bekliyorum. İlk ben yiyeceğim.
En sevdiğiniz nedir efendim?
Hepsi.
Hepsi.
Evet.
İbrahim abi özel bir şey yapacak mısınız Yıldız Hanım'a? Karışık kebap istiyor şu anda.
Ciğer var.
Ciğer var.
Ciğer var. Adana var.
Tamam abi.
Hepsi güzel.
Ha, tamam şey mi? Tamam.
Hepsi çok lezzetli. Burada olan her şey çok güzel. Gerçekten. Siz de biliyorsunuzdur. <laughs>
Kesinlikle. İbrahim abinin elinden yemek de ayrı bir zevk oluyor ama.
Aynen öyle vallahi. Onun pişirdiği daha güzel oluyor.
Yıllar sonra mangalın başında görmek nasıl bir şey aslında İbrahim Bey, Yıldız Hanım? Çok uzun zaman oldu aslında.
Allah'a şükrediyorum. Evet.
Hı hı.
Şükürler olsun. Tekrar bir araya getirdiği için. Çok sıcak bu.
Neredeyse böyle vuracağım.
Çok sıcak ha. Ha sen ye. Çok sıcak değil mi? Abo,
Efendim ellerinizle de besliyorsunuz İbrahim Bey'i.
Afiyet olsun. Bana şifa olsun.
İbrahim abi neler söyleyeceksin? Özlemiş misin mangalı?
Neyi özlememişim? Kim hazırladı? Tebrik ederim. Tebrik ediyorum. Çok süper.
Kebap deyince aklımıza siz gelirsiniz ama inceliklerini de bir öğrenelim Yıldız Hanım beslerken sizi efendim. <laughs> Kebapta neye dikkat edilmesi gerekiyor İbrahim Bey?
Kuzu eti döş.
Hı hı.
Kuzu eti ve döş.
Kuzu eti ve döş. Bu arada İbrahim abi, Yıldız Hanım sizi besliyor ama Yıldız Hanım çok acıkmıştı.
Ben de yerim sonra.
Ye yiyeyim.
Yerim yerim.
Alın alın.
Aa, ben böyle sıcak yiyemem.
Ver.
Yıldız Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim, Allah'a şükürler olsun.
Uzun zamandır da görüşemiyoruz.
Evet.
Sürekli sahnelerdesiniz de efendim.
Ben de bugün İbrahim abi için hazırlandım.
Hı hı.
Makyajlar yaptım, giyindim.
Hı hı.
Davet etmiş, yemeğe geldim. Yemekti. Ondan sonra
Hı hı.
O seninki.
İyiyim Allah'a şükür. Bildiğiniz gibiyim. Bir değişiklik yok bende.
Ver ver konuşma.
Yıldız Hanım,
Yıldız Hanım bu soğuk.
Tam koy oraya, yiyeceğim. Sağ ol.
taklitleriniz de çok yapılıyor aslında.
Evet, yapılıyor.
Buna neler söyleyeceksiniz? Gülüyor musunuz, eğleniyor musunuz ya da sinir olduğunuz oluyor mu efendim?
Bütün taklitlerimi seviyorum fakat taklit ederken beni siyasi amaçlı kullananları ve taklit ederken kişilik haklarıma saygısız davrananları kabul etmiyorum.
Taklit edilmek güzeldir.
Mahkemeye verdiniz mi efendim?
Çünkü niye? Sevilen insan taklit edilir.
Hı hı.
Sevilmeni kim ne yapar?
Hı hı.
Ama
Dalga geçiyor, alay ediyor. Ha.
incitmeden.
Hı hı.
Evet, aynen incitiyor beni.
İncitmek görürse ben de incitirim.
Evet. Ondan
Her hele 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 kızım ben.
Peki Yıldız Hanım? Efendim sahneleri de konuşalım isteriz aslında birazcık da. Sahneleriniz her zaman sold out. Özellikle Harbiye'yi sormak istiyorum. Sizin adınıza Harbiye'de nasıl geçti?
Allah'a şükür bu sene başladık. Çok güzel geçti.
Hı hı.
Müzik güzel ya, her zaman güzel bir şey.
Hı hı.
Bu
Ona
ısırmaya uğraşamayanlar için ısırıyorum. Bulamayanlar için ısırıyorum. Çünkü herkes kebap bulamıyor.
Afiyet olsun efendim. Yıldız Hanım şeyde kalmıştık. Harbiye'de.
evet, güzel geçiyor.
Kaldır yandı.
Birkaç tane daha var Harbiye'miz.
Hı hı.
Ondan sonra Çeşme başlayacak. Yazlık, Cahide var. Öyle devam ediyor.
Bir Harbiye konserinde İbrahim Bey'le beraber sahnede olacak mısınız diye de soralım yan yana görüşken sizde.
Bunlar biliyor mu?
Neden olmasın? Tabii ki.
Hı hı.
Tabii.
Peki efendim hemen şunu da sormak istiyorum. En son demiştiniz ki saçlarımı artık daha boyamayacağım demiştiniz. Bu kararınızda hemfikir misiniz?
Evet, boyamıyorum. Peruk takıyorum.
Hı hı.
Daha güzel oluyor. Uzun uzun.
Gözlerim
Hı hı.
Ondan sonra
Peçete.
Bu boyamamanızın nedeni tamamıyla o
böyle. Vereyim şunları.
yaşamış olduğunuz malum kazadan dolayı mı bu kararı aldınız efendim?
Evet, saçlarım yandı biliyorsunuz.
Evet.
Kötü bir şekilde.
Hı hı.
O gün bugündür boyamıyorum.
Yıldız.
Ne kadar çok ya. Doldurmuş ya.
Mikrofon çek abi.
Yıldız Hanım peçete koydun mu altına?
Bir şiş, bir şiş.
Şunu kimle paylaşacağım?
O zaman efendim sizlere afiyet olsun dileyelim.
Hadi sağ olun. Size de afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yarın yolcusunuz bildiğimiz kadarıyla bir Hollanda serüveni başlıyor ilk etapta.
Hollanda, Londra, ondan sonra Almanya.
Hı hı. Nasıl geçecek konserler efendim?
5 tane konser. İnşallah iyi geçer.
Hı hı. Harbiye'de başlayacak bildiğimiz kadarıyla.
Oradaki bütün
İyi mi?
barış sürecine gelince, barış sürecine kim elini taşın o zaman biz onlara teşekkürlerimi iletiyorum. Türkiye bundan sonra inşallah ya barış ya barış.
Efendim hemen şunları da sormak istiyorum. Hülya Avşar'ın programına konuk olmuştunuz ve çok da konuşuldu oradaki. O gözler yuva yıkar demiştiniz ama hala bu fikrinizin arkasında mısınız?
Benim kaç tane imamı yeter. Hadi tamam çek yeter.
Yeter mi diyorsun abi?
Allah cezanı verecek.
<laughs>
Gel abi biraz.
Evet, detaylar değil.